Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Bugün hava güzeldi. Güzel der ki biraz bulutluydu ama hava ılımandı yani. Çıktık biraz dolaştık. Gezmek de iyi geldi, temiz hava. Sonra tabii ki tekrar örgü. Değerli takipçilerim ve kıymetli hanımlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle krem rengi ipim var. Şöyle numarası ve tığım. Tığı da her zamanki tığım ama yine de göstermek istedim size. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi ben zincirimi hazırladım ve kolaylık olsun diye modelime hemen başlamak istediğim için. Modelim çok kolay bir model, çok da güzel bir model. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz değerli takipçilerim. Tığımı doladım. Şöyle kenar yapmak istiyorum. Trabzanlı 1 2 3. Şöyle kenarımızı yaptık ve 1 2 3 zincir çektim, doladım. 1 2 3 atladım. Şöyle battım. Bir trabzan ve 2 zincir çektim. Şöyle tekrar aynı yere battım. Tekrar 1 2 3 zincir çektim ve 3 zincir atladım. Şöyle battım. Bakın şu şekilde. Evet, devam ediyoruz. 2 zincir, aynı yere bir daha battım. Yani V şekli oluşuyor. Bakın şöyle 1 2 3 zincir ve 3 tane atladım. Tekrar V şekli, şöyle bir trabzan, 2 zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz ve 1 2 3 doladım, 3 tane atladım zincirimi ve şöyle battım. 2 tane zincir, aynı yere battım. 1 2 3 zincir, şöyle trabzan, 2 tane zincir, aynı yere tekrar trabzan, 3 zincir, 3 tane atladım ve 2 tane zincir ve 1 2 3 3 tane atladım. Tekrar V şekli. Modelimizin ilk kurulumu böyle. Değerli takipçilerim ve kıymetli hanımlar. Başa kadar bu şekil geldik. 2 zincir, 3 zincir ve 3 tane. Bu tarafa da kenar yapmak istiyorum. Şöyle bakın. 2, bu tarafa da 3 tane trabzan denk geldi. Ve şöyle bir zincir çektim, geri döndüm. Bakın şu şekil hazırladım. Ve doladım tığımı, 3 tane trabzan ve 1 2 zincir çektim ve buraya 1 2 3 tane trabzan yaptım. Ve 1 2 zincir çektim ve buradaki V şekline 1 2 3 tane fıstık, bir zincir, aynı yere 1 2 3 üçlü fıstık, bir zincir daha, tekrar aynı yere 1 2 3 topladım, kapattım. Bakın şöyle devam ediyoruz. Zincirimi çektim 2 tane ve 1 2 3 3 tane trabzan, 2 zincir. Bakın şöyle V şekline geçtik. 2 3 üçlü fıstık, bir zincir, aynı yere bir daha üçlü fıstık, yani 3 ilmekli fıstık ve 3 tane, bir zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
1 2 3, bir fıstık, bir üçlü trabzan olarak devam ediyoruz değerli takipçilerim. Şöyle 1 2 3 topladım, kapattım. Bir zincir, tekrar 2 3, tekrar 3 tane fıstık. Bakın 2 tane zincir ve buraya 1 2 3 tane trabzan, 2 zincir ve sona geldik. 1 2 üçlü fıstık, bir zincir, 2 3, bir zincir, 1 2 3. Evet, kenarımızın üçlü trabzanını işliyoruz. 2 3 çevirdim. Bakın şöyle devam ediyoruz. Şöyle kenarı işliyoruz. 3 tane. 2 tane zincir ve 3 tane fıstık işlemiştim. Şimdi 1 2 2'ye düşürüyoruz üçlü fıstığı. 2 3 topladım, kapattım. Bir zincir ve aynı yere hemen şuradaki boşluğa ikinci fıstığımızı da yaptık. Burayı eksiltiyoruz. Yan tarafı da 1 2 1 2. Bakın üçlü trabzanın dışına 2 tane trabzan. 2 3 4 5 6 7. 7 tane şurayı bakın şöyle trabzan yaptık. Ve şöyle 2 zincir, 3 topladım, kapattım, bir zincir ve şuraya batıyoruz. 2 3 topladım, kapattım. 2 zincir. Devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane trabzan. 2 zincir. Tekrar doladım tığımı. 1 2 3 bir zincir. Bakın şuradaki boşluğa 1 2 3 topladım, kapattım. 1 2 zincir. Üçlü trabzanımıza dışına 1 2 3 4 5 6 7 1 2 zincir doladım. Bir fıstık, bir zincir. Hemen yanındaki boşluğa 1 2 3 topladım, kapattım. 1 2 zincir ve dışına şöyle 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle bir zincir çektim ve kenar. 1 2 3 çevirdim. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Evet, devam ediyoruz. 1 2 3 tane. 1 2 zincir ve 3 zincir. Ve şuraya 1 2 3 1 2 3 4. Dördüncüye şöyle 1 2 3 topladım, kapattım. Şöyle fıstık yaptım. Burayı düz yaptım, burayı fıstık yaptım. Ve 1 2 3 doladım. Şu ikili fıstık olan yer. 1 2 3 topladım, kapattım. Evet. Bu sıramızda böyle. Bakın. 1 2 3 doladım. 1 2 3 dördüncüye 1 2 3 topladım, kapattım. Bakın bu sıramız bu şekil. Devam ediyoruz. Doladım. Şöyle 1 2 3 fıstık. Zincirimi çektim. 1 2 3 dördüncüye tekrar 2 3 topladım, kapattım. Geldim şuradaki fıstığıma 2 3 topladım, kapattım. Bu sıra şöyle fıstık üzerine devam etti. Evet arkadaşlar, birinci modelimizi çıkarttık. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şimdi modelimizin devamını anlatacağım. Kenarımı işledim. Şu V şekillerine bakın. Şunları işleyeceğiz. İlk başta nasıl bunları hazırladık. Şimdi bu sıramıza da aynı şekilde işliyoruz. Şöyle bakın. Fıstığın tepesine battım. 2 zincir. Aynı yere battım. Şöyle. 1, 2, 3 tane zincir. Fıstığın tepesine battım. Bakın 2 zincir. Aynı yere battım. 1, 2, 3 zincir. Fıstığın tepesine battım. Şöyle. Modelimizin ilk bölümünü yaptık. Şimdi ikinci devamını tekrarlıyorum. İyice anlaşılsın diye.
Evet, sonuna geldik. Şimdi döşemesini anlatacağım. Devamını ve tekrarını anlaşılmış olacak o zaman. Evet. Son trabzanlarımızı da yapıyoruz ve çeviriyorum. Şimdi bakın, şunu anlatmak istiyorum. Şu yedili trabzan işlediğimiz yere üçlü fıstığı yapıyoruz şuraya. Yani yer değiştiriyor. Şöyle örerek anlatayım. Üzüm, çilek veya işte ne derseniz şöyle bakın. Bunlar yer değiştiriyor. Düz trabzanın üstüne 1, 2, 3. Üçlü fıstık. Bir zincir. Aynı yere bir daha 2, 3 fıstık. Bir zincir. 1, 2, 3. Bakın şu üçlü fıstığı bu tarafa, yani kaydırma tekniği de deniliyor. 2 zincir, 3 çektim. 1, 2, 3. Üzümün üstüne de şu üçlü trabzan. Bu tarafa fıstık, bu tarafa trabzan olarak devam ediyoruz. Bu sırayı bitirelim. 1, 2, 3 fıstık yapıyoruz. 2, 3, üçlü fıstık. Bir zincir.
1 2 3 1 2 3. Buraya üçlü trabzan. Bir tarafa üçlü fıstık, bir tarafa üçlü trabzan. Şöyle bakın. Üzümün üstüne trabzanı yapıyoruz. Evet. 2. Kolay, gösterişli bir model. Ben çok beğendim. Örmesi de kolay, ilerlemesi de kolay. Yani örmek, örgü öğreneceğim diyenler için de kolaylıkla örebilirler. Fıstık tekniği ve trabzanla oluşan bir modelimiz. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bundan neler olur? Bundan şal olur, fular olur, etol şal olur, yelek olur, yazlık, mevsimlik. Yani uygun gördüğünüzü örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakın ki modellerimden, videolarımdan, yayınlarımdan haberdar olasınız. Beni bu zamana kadar destekleyen takipçilerime, arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.